Erdoğan da bir işte hastane açılışına katılıyor. Etlik Şehir Hastanesi. Bir gün öncesinde aslında, yani dün önce, evvelki gün e, gazetelerde bu hastanenin reklamı vardı. Yani e, çok büyük bir hastane, şöyle bir hastane, böyle bir hastane diye. Ve de orada işte Erdoğan bir şey yaptı, bir konuşma yaptı ve hedefine yurt dışına gidenleri koydu. Aslında yurt dışına gidenlere kendisi demiyor muydu? Giderseniz gidin kardeşim diye e, diyen kendisiydi. Diğer yandan tabii bu yurt dışına gidenlerin sadece lüks için gittiklerini iddia ediyor Erdoğan. Üç kuruş fazla almak için gittiklerini iddia ediyor. Halbuki meselenin insanca yaşamak, adam gibi yaşamak olduğunun farkında değil. Yani A K P'ye oy veren kitlelerin büyük çoğunluğunun böyle bir kaygısı olmayabilir. Ama yönetimin Türkiye'de şu anda göremediği şu: kalite kalmadı. Tamam, yani zaten hani geçinecek durum falan filan gerçekten zor ya da geçinebilen geçinebiliyor, ayrı bir şey. Ama kalite dediğimiz unsur kalmadı Türkiye'de. Ve insanlar sadece paraya bakmıyorlar. Yaşam kalitelerine de bakıyorlar. Ve bunun tek ölçüsü de para değil, kazandığınız para değil. Yani siz milyon dolar kazanabilirsiniz ama sokağa çıktığınız zaman eğer bunu gerektiği gibi tüketecek bir ortamınız yoksa ne yapacaksınız o milyon doları? Hiçbir işinize yaramaz. Ve Türkiye'de maalesef buraya gelmiş bulunuyoruz. yirmi yılda yaşanan bu deformasyon nedeniyle buraya gelmiş bulunuyoruz. Fakat Erdoğan meselenin hala üç kuruş beş kuruş olduğunu zannediyor. Ve bu nedenle de özellikle böyle bir hastane açılışında yurt dışına giden doktorlar başta olmak üzere herkese yükleniyor. Bu arada tabii şöyle bir şey de var. Erdoğan'ın mesela hemen bunu söyledikten sonra gözlüğü gündeme geldi. Zeynep Gürcanlı galiba bir tweet atmış ve Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın gözlüğünü konu etmiş. Gözlüğü, şimdi benim bu gözlük ne kadar biliyor musunuz? Şu, şu gözlüğüm benim. Ben bu gözlüğü muhtemelen yetmiş beş seksen liraya falan aldım. Erdoğan'ın gözlüğü ne kadar biliyor musunuz? Orada görülen elli dokuz bin lira mı altmış dört bin lira mı? Öyle elli dört bin lira. Düşünebiliyor musunuz? İşte hanımefendinin çantası biliyorsunuz bir ara gündem olmuştu. Haber yapan gazeteciye bile dava açtılar. Sarayın işte günlük masrafı o kadar on bin liralar, bu kadar yüz bin liralar, bu işte e, bilmem ne meyvesi için şu kadar para harcanıyor, elektrik için bu kadar para harcanıyor, sağlık sarf malzemeleri için şu kadar harcanıyor gibi her gün onlarca şey görüyoruz, mesaj görüyoruz. Ve çıkıp bu Cumhurbaşkanı diyor ki İşte daha iyi yaşamak için oraya gidiyorsunuz. Yani demek istediği şu, burada kalın bu ülkede. Evet, bu ülkede imkansızlıklar var. Siz burada kalın. Burada bu ülke için üretmeye devam edin. Yani diyor ki siz bir şekilde biz sizi öyle kullanacağız. İnsanlar kendi ülkelerini, kendi topraklarını, kendi vatanlarını elbette bir yani yurt olarak görüyorlar. Kendi mekanları olarak görüyorlar. Bunun için de her türlü fedakarlığı yaparlar. Ölümü dahi göze alırlar. Ama siz onları enayi yerine sokmaya, sokmaya çalışırsanız elbette ki bir süre sonra herkes bir şeylerin farkına varacak.